Geçirdiğimiz kazanın ardından kendime geldiğimde vücudumun her yeri ağrıyordu. Hareket etmekte zorlanıyordum. Çok büyük bir kaza geçirmiştik. Hayatta kalmam bile mucizeydi. Ölmediğim için kendimi şanslı hissediyordum. Ablam ve eniştemin hayatta olup olmadıkları hakkında fikrim yoktu. Onları çok merak ediyordum. Yerimden kalkmaya çalıştım ama başaramadım. Sanki üzerimde iki yüz elli kilo ağırlığında bir şey vardı. Vücudumun her yerine de borular bağlamışlardı. Ama ablam ve eniştem hakkında bilgi almam gerekiyordu. Etrafıma baktığımda kimse yoktu. Odada tek başıma yatıyordum. Ne zaman hareket etmeye çalışsam vücudumda yoğun bir ağrı hissediyordum. Birinin yattığım odaya gelmesini beklemekten başka çarem yoktu. Çok geçmeden bir hemşire odaya girdi. Ona hemen ablam ve eniştemi sormak istedim. Ama sanki konuşmayı unutmuş gibiydim. Aklıma gelen kelimeleri dilime dökemiyordum. Hemşire beni kontrol ettikten sonra, "Çok şükür kendinize gelmişsiniz. Merak etmeyin, birkaç güne daha iyi olacaksınız," dedi. Onunla konuşmak istedim ama başaramadım. Hemşire odadan çıktıktan kısa bir süre sonra doktor yattığım odaya geldi. "İyi görünüyorsunuz. Hayati tehlikeyi atlattınız. Ama kendinizi zorlamayın. Yarın yoğun bakımdan çıkacaksınız. Birkaç gün içinde daha iyi olacaksınız," dedi. Kendime gelmiştim. Ama hiçbir şeyden haberim yoktu. Bu durum benim canımı daha fazla sıkıyordu. Ertesi gün olup odaya çıktığımda dayımı ve eniştemi gördüm. Eniştem iyiydi. Sanki hiç kaza geçirmemiş gibiydi. Dayımı görmek beni şaşırtmıştı. Çünkü yıllardır onu görmüyorduk. Zor da olsa konuşmayı başardım. Ve hemen ablamı sordum. Bana ablamın iyi olduğunu, hayati tehlikesi olmadığını söylediler. Onu görmek istiyordum. Ama ayağa kalkacak dermanım yoktu. Eniştem sürekli bana merak etmemem gerektiğini ve ablamın iyi olduğunu söylüyordu. Ablamı görmeden iyi olduğuna bir türlü inanmıyordum. Ama eniştemin tavırlarına baktığımda içim biraz rahatlıyordu. Birkaç gün sonra kendimi daha iyi hissediyordum. Ama yürüyemiyordum. Ve bundan sonra da bir daha yürüyemeyecektim. Artık hayatımın geri kalanında tekerlekli sandalyeye mahkum olacaktım. Bu durum beni üzüyordu. Ama deli gibi ablamı merak ediyordum.
Eniştem ve dayımın yardımıyla ablamı görmeye gittiğimde gördüklerim karşısında büyük bir üzüntü yaşadım. Ablamın vücudunun her yerinde sargılar vardı. Yüzü de dahil vücudunun birçok yeri yanmış. Bu kazadan sağ çıkmıştık ama ikimizin de hayatı kararmıştı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Hastaneden ayrılma vakti geldiğinde ablam da ben de bizi çok kötü günlerin beklediğini biliyorduk. Kazanın üstünden bir ay geçmişti. Dayım tekerlekli sandalyeyle beni hastaneden çıkartırken uzun süre sonra dışarıya çıkmanın huzurunu yaşıyordum. Ama arabaya doğru giderken tam karşımda siyahlar içinde iki kişinin bana baktığını gördüm. Onlar yine benim karşıma çıkmıştı. Yine beni rahat bırakmayacaklardı. İçimde ürperti olsa da artık onlardan eskisi kadar çok korkmuyordum. Hatta bu kazaya sebep oldukları için, bizim hayatımızı mahvettikleri için onlara karşı içimde kin oluşmuştu. Ve bu duygu benim korkumdan daha ağır basıyordu. Hiç sesimi çıkarmadan arabaya binerken ablamın çığlığını duydum. Oradalar, bize bakıyorlar, yine peşimizdeler, asla onlardan kurtulamayacağız, diyordu. Eniştem ablamı sakinleştirmek için yanına gitti. Dayım benim arabaya binmeme yardım ettikten sonra direksiyonun başına geçti. Eve geldiğimizde ablam hala ağlıyordu. Bense evde olduğumuz için kendimi iyi hissediyordum. Çok fazla konuşmuyordum. Tamamen içime kapanmıştım. Olan olmuştu ve yapacak bir şey de yoktu. Bundan sonra dünyada cehennemi yaşayacaktık. Ablamın bu duruma alışması zaman aldı. Aynada kendisine bakamıyordu ve sürekli bana sarılarak ağlıyordu. İkimiz için de yaşadıklarımız çok ağırdı. Çünkü bir anda hayatımız değişmişti. Sağ olsun eniştem, dayım, eniştemin kardeşi Çağla ve eniştemin annesi bizimle çok iyi ilgileniyorlardı. Dayım yurt dışında yaşıyordu. Kaza haberini aldıktan sonra hemen gelmiş. Bir daha da dönmeyecekmiş. Artık bizimle kalacakmış. Bu yaşananlardan dolayı kendisini suçluyordu. Neden kendisini suçlu hissettiğini sorduğumda, biraz daha kendimizi toparladığımızda her şeyi anlatacağını söyledi. Kendimizi nasıl toparlayacağımızı bilmiyordum. Ablam bırakın iyi olmayı, her geçen gün daha da kötüleşiyordu. Kendi halimden çok ablama üzülüyordum. Onun iyi olmasa da en azından bu duruma alışabilmesini ve eskiden olduğu gibi bana güç vermesini istiyordum. Son zamanlarda rüyamda sürekli babamı görmeye başladım. Kanlar içinde acı çekiyor, kurtarın beni bu azaptan diye bağırıyordu. Ve başında siyahlar içinde olan o iki kişi duruyordu. Bense sadece onun acı çekmesini izliyordum.
Gördüğüm rüya ormanlık bir alanda. Hep aynı yerdeydi. Ağaçların arasında, açık bir mezarın başında. Sonra da terlemiş ve korku içinde uyanıyordum. Bu rüya beni çok fazla huzursuz ediyordu. Sanki bana bir mesaj veriyordu. Ama ne olduğunu bir türlü anlayamıyordum. Rüyayı her gün görüyordum. Artık uyurken alışmıştım. Yine aynı rüyayı göreceğim diye. Ancak bir gün çok garip bir şey oldu. Gözlerimi açtığımda otların içinde uyanmıştım. Evde değildim. Ormanlık bir alandaydım. Etrafa biraz bakındıktan sonra her zaman rüyamda gördüğüm yerde olduğumu anladım. Doğrulmaya ve etrafıma daha iyi bakmak için kalkmaya çalıştığımda bacaklarımı hissettiğimi fark ettim. Hemen ayağa kalkmak istedim ve başarılı oldum. Gözlerime inanamıyordum. Ayakta duruyordum. Bacaklarım yeniden eski haline gelmişti. O an büyük bir mutluluk hissettim. Yürümeye başladım. Karanlık bir ormanın içinde hareket ediyordum. Aklımda sadece bacaklarımın iyileşmesinin mutluluğu vardı. O sırada mezar gibi kazılmış bir çukur gördüm. Ve başında her zaman gördüğüm siyahlar içindeki iki kişi duruyordu. Onları gördüğümde içimde büyük bir sinir hissettim. Ne istiyorsunuz bizden? Bize yaptıklarınız yetmedi mi? Diyerek onlara doğru yürümeye başladım. Onlara doğru yürüyordum. Ama bir türlü onlara yaklaşamıyordum. Garip uğultular duymaya başladım. Bu uğultular insanın içini ürpertiyordu. Etrafıma baktığımda büyük bir korku yaşadım. Ağaçların arasında yüzlerce siyahlar içinde birileri vardı. Ve bana doğru geliyorlardı. Tüm etrafımı sarmışlardı. Bağırmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Bir anda ayaklarımın yerden kesildiğini hissettim. Onlar beni almışlardı. Hiçbir şey yapamıyordum. Sert bir şekilde beni mezar gibi olan çukurun içine attılar. Düşmeden dolayı sırtım çok fazla ağrıyordu. Üzerime toprak atmaya başladılar. Çukurun içinde onların yüzünden başka bir şey görmüyordum. Toprak vücudumu kaplamaya başlamıştı. Sadece yüzüm açıktı. Ama çok zor nefes alıyordum. Bağırmak istiyordum ama bağıramıyordum. Yüzüme de toprak atmaya başladıkları sırada dayımın sesini duydum. Gözlerimi açtığımda evde yatak odasındaydım. Ama yatakta değil, yerde yatıyordum. Dayım kollarımı tutarak beni sallıyordu. Ablam ve eniştem de odadaydı. İyi misin? Ne oldu sana böyle? Diyorlardı. Dayım, oğlum bu ne hal? Nasıl bu hale geldin? Ne oldu? Dedi panik içinde. Ne olmuş dayı? Diyerek karşılık verdim. Her yerin çamur içinde. Çamurdan yüzün görünmüyor, dedi.
Dayımın bu sözlerinden sonra yaşadıklarımın rüya değil, gerçek olduğunu anladım. Beni kaldırmalarını söyledim. Aynaya baktığımda üzerim tamamen çamur olmuştu. Dayımın yardımıyla banyoya girdim. Evdeki kimse ne olduğunu anlam veremiyordu. Nasıl bu hale geldiğimi merak ediyorlardı. Onlara gördüğüm rüyayı anlattım. Hepsi şok olmuştu. Rüyada yaşadıklarımın gerçek hayatta karşılığı ve kanıtı vardı. Bu bir rüya değildi. Ben gerçekten oradaydım. O gün ilk defa ablamın desteğini hissettim. Uzun süre sonra ilk defa benimle konuşarak bana güç veriyordu. Dayım da artık konuşmanın vakti geldi dedi. Bu yaşadıklarınızda benim de suçum var. Babanız benim arkadaşımdı. Ama onu durduramadım. Kardeşim Selma'nın babanızla evlenmesine engel olamadım. Çünkü korktum. Her şeyi biliyordum. Ama sessiz kaldım. Ancak çok fazla vicdan azabı çekiyorum. Selma'nın ve sizin yaşadıklarınızdan ben de sorumluyum. Bakın, anneniz bana yıllar önce bu kağıdı verdi. Bana bir şey olursa çocuklarımı al buraya götür diye. Bu kağıtta yazan yere gidip bu adamı bulmamız lazım dedi. Kağıtta Süleyman Efendi diye bir adamın adı ve bir de adres vardı. Ablam hemen şimdi gidelim diye ısrar etti. Dayım ve eniştem ise sabah olduktan sonra gitmemizin daha doğru olduğunu söylediler. Sabah olduğunda evden çıktık. Kağıtta yazan adres Ankara'da değildi ama Ankara'ya yakın bir yerdeydi. Ancak adresin olduğu yere gitmemize rağmen bir türlü Süleyman Efendi'yi bulamadık. Kimse böyle birini tanımıyordu. Çalmadığımız kapı, sormadığımız kimse kalmamasına rağmen bulamadık. Çaresizce Ankara'ya dönüyorken yol kenarında ufak bir çocuğun bize el ettiğini gördük. Eniştem arabayı hemen durdurdu. Çocuk yanımıza gelerek "Süleyman amcayı mı arıyorsunuz? Sizi ona götürebilirim" dedi. Çocuğu hemen arabaya aldık. Bizi Süleyman Efendi'ye götürdü. "İşte Süleyman amcanın evi burası" dedi. Eniştem çocuğa onu gitmek istediği yere götürebileceğini söyledi. Ama çocuk kabul etmedi. Biz arabadan indiğimizde çocuk bir anda ortadan kayboldu. Hepimiz şaşkın bir şekilde birbirimize bakarken evin dış kapısı açıldı. Kapıdan içeriye girdiğimizde küçük bir ev gördük. Ama evin bahçesi çok büyüktü. Ağaçlar vardı ve ağaçların üzerinde bir şeyler asılıydı. Kısa boylu, biraz şişman, sakalları ağarmış bir adam bize doğru geldi. "Ben de sizi bekliyordum. Geç bile kaldınız bana gelmeye" dedi.
Adam bizi tanıyordu. Geçirdiğimiz kazayı biliyordu. Hatta yaşadığımız her şeyi biliyordu. Evin içine girdiğimizde eksantrik bir ortamla karşılaştık. Ama bu ev insanın içine huzur veriyordu. Ablam ilk defa kendimi iyi hissediyorum, dedi. Ben de ablam gibi kendimi iyi hissediyordum. Süleyman Efendi de iyi bir insana benziyordu. Ondan güven alıyordum. Onun yanında kendimi güvende ve huzurlu hissediyordum. Yaşadıklarınızı biliyorum. Onların sebep olduğu kazayı da biliyorum. Anneniz öldükten sonra bunların olacağını zaten biliyordum, dedi. Ablam, madem her şeyi biliyordunuz, bize neden yardım etmediniz, dedi. Süleyman Efendi sakin bir ses tonuyla, ben buradan dışarı çıkamam. Size ulaşmaya, haber göndermeye çalıştım. Ama onlar buna her seferinde engel oldular, dedi. Kim bunlar? Bizden ne istiyorlar? Bizimle ne ilgisi var bunların? Biz bir şey yapmadık. Her şeyi babam yapmış. Bizden ne istiyorlar diyerek araya girdim. Onlar babanızın anlaşma yaptığı cinler. Bu cinler en kötü cinlerdir. Şeytandan bile korkmazlar. Kendilerini en üst seviyede görürler. Allah'a tapmazlar. Sadece kendilerine taparlar. Hazreti İsa'nın çektiği acıların sebebi de bu cinlerdir. Nasıl yapmış bilmiyorum ama babanız bu zındıklara ulaşmış. Selma, yani anneniz, yıllar önce buraya gelerek benden yardım istedi. Sizi korumak istiyordu. Ona yardım ettim. Ama gücüm bir yere kadar yetti. Artık onları durdurmam imkansız bir hale gelmişti. İstediklerini almadan durmayacaklar, dedi Süleyman Efendi. Ben, peki istedikleri nedir, diye sinirli bir şekilde sordum. Süleyman Efendi, ne istediklerini bilmiyorum. Öğrenmek için onlarla konuşmalısınız. O her zaman rüyanda gördüğünüz yere gitmelisiniz. Ama çok dikkatli olmalısınız. Şelomo da bu görüşmeye aracılık yapmak için sizinle gelecek, dedi. Şelomo tam kapının girişinde duruyordu. Uzun boylu ve ince biriydi. Vücudunun her yeri kapalıydı. Sadece gözleri görünüyordu. Onu sadece ben ve ablam görebiliyorduk. Eniştem ve dayım onu göremiyordu. Gideceğimiz yer Balça köyü yakınlarındaydı. Tekrar oraya gitmeyi ve kaza geçirdiğimiz yeri görmek istemiyordum. Ama yapacak bir şeyimiz yoktu. Oraya gitmek zorundaydık. Yolda giderken Şelomo da bizimleydi. Ama hiç sesini duymadım. Sadece yanımızda duruyordu. Gideceğimiz yere vardığımızda hepimizin içinde bir tedirginlik vardı. Ağaçların içinden geçerken rüyalarımda gördüğüm yeri tanıdım. İşte burası. Rüyamda gördüğüm yer burası, dedim. Hemen karşımızda kazılmış mezar gibi çukur duruyordu. Şelomo bizden ayrılarak mezarın oraya doğru gitti. O esnada her zaman gördüğümüz siyahlar içindeki iki kişi ortaya çıktı.
Sanki Şelomo ile bir şeyler konuşuyor gibiydiler. O sırada dayım aniden tekerlekli sandalyeyi iterek, "Alın işte, istediğinizi yaptım, onları size getirdim, artık benim peşimi bırakın" diyerek beni mezarın oraya götürdü. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorken mezarın içinde babam ve halamı gördüm. Yüzleri açık bir şekilde kefene sarılmışlar. Mezarın içinde yatıyorlardı. O sırada dayımın mezara düştüğünü gördüm. Babam, halam ve dayım mezarın içinde gözleri açık bir şekilde yatıyorlardı. Kısa bir süre onlara baktıktan sonra tekerlekli sandalyeden yere düştüm. Etrafımı siyahlılar sarmıştı. Cebimden Süleyman Efendi'nin bana verdiği, üzerinde annemin adı yazan aynayı çıkardım. Tam evden çıkarken Süleyman Efendi gizlice vermişti bunu bana. "Bunu al, zorda kalırsan cebinden çıkar, bu seni korur" demişti. Gerçekten de beni korumuştu. Aynayı çıkartınca siyahlılar bir anda benden uzaklaşmıştı. O sıra bayılmışım. Eniştem beni kendime getirdi. Yüzünde yaralar vardı. Ne oldu dediğimde, "Ablan yok, ablanı bulamıyorum" dedi. Nasıl ablam yok derken sesler duymaya başladık. Etrafımıza baktığımızda gelen jandarmalardı. Mezar kapanmıştı. Siyahlılar gitmişti. Sadece ben ve eniştem oradaydık. Jandarmaya olanları anlattık. Eniştem jandarmaya ablamın kaybolduğunu, onu bulmaları gerektiğini söylüyordu. Eniştem şoka girmişti. Ben de şoktaydım. Ama her şeyin farkındaydım. Jandarmaya kazmaları gereken yeri gösterdim. Orada cesetler var. Orayı kazın dedim. Jandarma komutanı, "Tamam, biz her şeyi halledeceğiz. Ama siz iyi görünmüyorsunuz. Hastaneye gitmeniz lazım. Lütfen zorluk çıkarmayın. Zaten sizinle konuşmamız gerekecek" dedi. Eniştem gelmek istemiyordu. Ablamı bulmak istiyordu. Ama yapacak bir şey yoktu. Ablamı almışlardı. Bunu biliyordum. Zor da olsa eniştem hastaneye geldi. O geceyi hastanede geçirdik. Ertesi gün olduğunda jandarma komutanı bizimle konuşmak için yanımıza geldi. Enişteme bakarak, "Maalesef eşinizi bulamadık. Ama aramalarımız devam ediyor" dedi. Sonra bana bakarak, "Gösterdiğiniz yeri kazdık. Üç tane ceset bulduk. Otopsi için incelemeye gönderdik. Lütfen bize bildiğiniz her şeyi anlatın" dedi. Eniştemle birlikte bildiğimiz her şeyi olduğu gibi anlattık. Komutan söylediklerimizi dinliyordu. Ama çoğuna inanmıyordu. Bizim deli olduğumuzu düşünüyordu. Zaten otopsi sonuçlarına göre ölümler doğal yoldan olmuş ve cesetler hiçbir şekilde başka bir yerden taşınmamış. Babamın ve halamın cesetlerini onlar oraya götürmüştü. Dayımı da onlar öldürmüştü. Ablamı da onlar aldı. Ben her şeyi biliyordum.
Süleyman Efendi'nin yanına gittiğimizde o da bize benim düşündüğüm şeyleri söyledi. Şelomo'yu öldürmüşler. Ama Şelomo ölmeden önce her şeyi Süleyman Efendi'ye anlatmış. Dayım babamla para karşılığı ortak hareket etmiş. Ama siyahlılar onun da peşine düşmüş. Onlardan kurtulmak için bizi onlara vermek istemiş. Ama onların istediği tek kişi ablammış. Babam ölmeden önce onlarla yaptığı anlaşmada onlara beni değil ablamı vermiş. Ve sonunda istediklerini almışlardı. Eniştem bu durumu uzun bir süre kabul edemedi. Ablamı aramaya devam etti. Ama yıllar sonra ablamın kaybolduğuna ikna oldu. Sağ olsun beni hiç yalnız bırakmadı. Benimle hep ilgilendi ve ilgilenmeye de devam ediyor. Ama artık ben yaşamıyorum. Sadece nefes alıyorum. Hayatımda hiç kimsem kalmadı. Artık siyahlıları görmüyorum. Ama her gece rüyamda ablamı görüyorum. Babamın işlediği günahın bedelini ben bu şekilde ödüyorum.